Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle buzdolabında Lipton Ice Tea beklettik şöyle. Böyle adamlar sıkıyor, böyle yiyor, ısırıyor, çok ASMR gibi bir şey oluyor. Şimdi biz de deneyeceğiz. Tut, göster bir. Açalım şöyle.
<laughs> Yaramadı işi arkadaşlar.
Bir dakika, ne?
Çünkü bir gün bile geçmedi. Adamlar bir iki gün yapıyordu.
Aa, şöyle sık.
Bir de ben içebilir miyim?
Ama güzel he.
Tadı nasıl?
Tadı güzel.
Ben...
Tadı normalinden değişik.
Ama içi buz dolu.
O buzları. Bir dakika bir ver.
Dondum ya.
Ah, hep buz dönüşmüş.
Of ya.
Ben...
Ama işe yaramadı ki, jöle gibiydi.
Aha! Sanırım o kıvamı yakaladık. Evet. Evet. Jöle kıvamını yakaladık.
Ama buz gibi gözüküyor.
Ama çok az.
Buz gibi gözüküyor. Neyse, yaradı diyelim. Arkadaşlar belki siz de deneyebilirsiniz. Biz bir gün bile bekletmedik ama jöle, gerçek jöle kıvamını bir ya da iki gün bekletirseniz yapabilirsiniz bence.
Ama biz girip
Bir gün bile bekletmedik.
gün bile bekletmedik.
Bu
Bir saatten fazla olmuştur ama.
ay yanlış tutuyorum. Ver ben içeyim.
Al sen de iç. Bir şey diyeceğim. Tadı bayağı güzel ha. Şeftali aldım. Ama normalinden daha iyi, onu söylemeden geçmeyeceğim ya. Yok artık, zaman ne kadar hızlı geçiyor. 2 dakika olmuş. Ne ara?
Arkadaşlar çok soğuk bir de.
Hadi tut. Bir dakika. Orijinal kamerama. Heh.
Gerçek arkadaşlar, gerçek jöle tadı nasıl? Yorumlara yazın. Gerçeği nasıl?
Siz denediğinizde oluyor muydu arkadaşlar?
Şöyle şeklinde.
Bir yorumları yazın.
Siz denediğinizde tamamen jöle mi olmuştu? Yoksa buz mu olmuştu? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bizde buz oldu.
Bizde buz oldu.
Al şunu. Ben içeceğim.
Bizde kıvamı böyle jöle gibi olmadı. Berk Coşkun'dan falan yapmıştı. Ama ben teneke kutuda yapanı gördüm. Bir de normal şişede yapanı gördüm.
Ay, çok soğukmuş tadı.
Bayağı. Aynen. Tabii ben dakika başı elleyip kontrol ettiğim için
Olmadı. Ya git, ben az içtim.
olmadı değil de.
Ben az içtim.
Bekle.
Yeri de az dökülmüş ama neyse.
Çok iyi Lipton.
Temizleriz.
Arkadaşlar bence siz de deneyin. İşe yararsa bize yazın.
Arkadaşlar ben teneke kutuda yapanı gördüm. Bir de normal şişede yapanı gördüm. Pet şişede. Tut tut.
Sen tut, ben içmedim.
Cam şişede yapanı görmedim. Cam şişede yapılmaz çünkü cam şişe sıkamazsınız. Sıkarsanız da bile bakın cam bardak. Sıkıyorum sıkıyorum bir şey olmuyor.
Ay.
Hadi tut. Yok artık.
Elime geldi. Seninki bile daha iyi, sen daha çok içtin. Çok güzel bir kıvam arkadaşlar.
Arkadaşlar kıvamı ama şöyle diyebilirim ki az da olsa
Evet.
bence şöyleden güzel.
Buz. Bazıları sıvı kalmış. Neyse bir de ben de diyeyim. Ben de deneyeyim.
Biraz bir dakika bir dakika.
Video çekiyoruz.
Bir durdurun. Durmuyor.
Arkadaşlar evet. Arkadaşlar orijinal telefon. Ver ben içeyim. Kamera şu anda duraklatıldı. Daha doğrusu siyah ekran var.
Çünkü arkadaşlar annemiz geldi ve o gözükmek istemiyor.
Şakacı mısın sen?
Oğlum yalan mı söyleyelim arkadaşlarımıza?
Harbiden bak.
Burada ve gözükmek istemiyor, o yüzden siyah ekran tuttuk. Ne diyeceğim, telefonu dökme. Çok damlıyor
Yor bir.
Baya baya damlıyor.
Belki bir sonraki videolarda
Beni çek, beni çek. Siyah ekran yerine git, beni çek. Masada elma var. O elmayı bir kenara alalım.
belki rahatlama seansına girebiliriz. Bir tane videoda sabun kesme videoları izleyebiliriz.
Allah Allah.
Ağzıma sık, ağzıma.
Ağzına niye sıkıyor?
He? Bir dakika. Ağzıma.
Alttan damlıyor arkadaşlar.
Neyse.
Neyse sanırım bir videoyu daha bitirmek zorundayız.
5 dakika oldu. Zaman geçiyor. Bir dilek tut, yine sor kendine.
Arkadaşlar damlatıyor.
Yokluğuna alıştım ya, varsın gibi.
Şişeden arkadaşlar alttan damlatıyor. Göster beni. Şurada arkadaşlar delik oluşmuş.
Bakayım.
Tabi teneke kutuda delik olabiliyor.
T, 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 T,
Bunu da batıracaksın şimdi bak. Suyun içerisine koy.
T, Okay. T, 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 T.
Hadi. Şunun içine sıktım arkadaşlar. Sıcak sıcak bir şey yok mu?
Knuckles olsaydı keşke yanımızda. Knuckles güçlü zaten.
Knuckles zaten Hulk'la karşılaştırıldığında daha güçlü çıkıyor. Evet.
Bir de ben deneyeyim.
Oğlum bence sen de elini berbat etme. Benim elim
Sen yapamıyorsun hiçbir şey.
Bu işi uzmanlarına bırakmalısın diyeceğim de ben uzman değilim ki bu işte.
Bir dakika. Azıcık suyla ıslatalım.
Ben içeceğim.
Oh. Islattık.
Soğuk, daha soğuk bir ice tea gibi. Harbi daha soğuk.
Normalinden daha soğuk arkadaşlar. Siz bunu eğer yanlışlıkla dolaptan alacaklarınızda yanlışlıkla dolapta olmayanı alırsanız bunu kullanabilirsiniz. Birkaç saat buzdolabında, tabii buzlukta bekletmelisiniz. Yani bizim
Yani gidip de şu yemekleri, yumurtaları falan koyduğunuz yere koyarsanız yaramayabilir. Arkadaşlar.
Neyse, sanırım bir videonun daha sonuna gelmek zorundayız. Eller berbat bir şekilde. Like atıp abone olup bildirimleri açıp güzel yorum yazıp tek ayağında çorap, tek ayağında çorap olmayan şekilde.
Güzel yorum yazın.
Like atıp abone olup bildirimleri açıp güzel yorum yazıp bizi arkadaşlarınızı unutmayın. Ay, bizi arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın diyormuşum.
Eğer bunları yaparsanız evinize Mario'daki Goomba gelir ve Goomba ile röportaj yapabilirsiniz.
Yok ya, yalancı.
<laughs> Yani öyle mi?
Arkadaşlar
Mario'daki Goomba zaten gerçek değil ki. Kim inanır ki buna?
bunlar bizi motive ediyor arkadaşlar. İnşallah like atıp abone olup bildirimleri açıp güzel yorum yazıp bizi arkadaşlarınızı öneren herkesin şöyle
Movie Knuckles'ın özellikleri olsun.
öyle değil de herkesin böyle Lamborghini'si, ne bileyim güzel lüks bir villa, malikane karışımı, havuzlu bir şey, ne bileyim uçak, helikopter, helikopter, kardeşim helikopter, Allah, elim acıdı.
Helikopter, helikopter.
<laughs> Abarttım sanırım acıyı.
Ve ama bize abone olursa belki ve bizi takip edersen belki rüyada sürekli çıkan korktuğun adamdan kurtulabilirsin.
Evet.
Herkesinki aynı.
Şeftali aromalı kas. Arkadaşlar. Böyle yapıyorum. Neyse, kapatsana videoyu. Yanlış söylüyorsun bu arada.